Gibi. Memo nereye kaçtın?
Ersin bir İngilizce konuş da kardeşim. Kulağımıza Ya.
gelelim ya.
Hello.
Hello.
How are you?
Silah lazım, silah lazım, silah lazım. Ya lütfen bana silah ver ama ya. Lütfen bana bir ananı var silah, var silah, var silah. Vurma, vurma, vurma. Bekle. Şimdi kapışabiliriz. M416 bir daha. Bir dakika. Hop. Kardeşim. M416 bu. Yaparak hiçbir şey.
Bu evlere de birisi girmiş gördüm. Oo hile bu. Hile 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 hile.
Hile hile kesin hile.
Nerede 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 nerede? Nerede?
Kanka net hile.
Oğlum bu ne? Tam ne alırsam bir milyoncu gibi. Lan.
Aa! Oh çok güzel oldu.
Kardeşim kırmızı yanıyor görmüyor musun ya? Adam ne biçim giriş yaptı be.
Geçsene lan düşmanın yanına. Yürü. Eğer rakibiniz small... Lan! Johnny!
Eziciye balığı gora kelleten
Git yanlarına. Ben değilim. Memo yürüsene.
Ben de değilim.
Caner o Celal seni kandırıyor.
Deneyelim. Ya tövbe abi ben kimlerle uğraşıyorum ya.
İki kişi görünüyor. Araba geldi.
Geliyorum. İki tane karla geliyorum size. Çift kar. Al AVM var orada birinde.
Sen vururum yani öyle de bir sorun var. Bunu yaparsam öleceğim diye söylemiştim ama. Sağdakini görmedim. Yani bunun üstüne çıkarken animasyondan dolayı beni vurabilir o adamlar. Animasyon olmasaydı yapabilirdim ama animasyondan dolayı vurabilirler onlar.
Sen artık yeter ya.
Yeter ya.
Ben gidiyorum. Ben buna dayanamam artık.
Vezir Bey yazıklar
İşte gidiyorum.
olsun yazar mısınız yorumlara gerçekten. Kar 98'i alırım ama.
Gidiyorum ben.
Elini indir hareket yapma.
Bir şey demeden.
Yapma yapma.
Gidiyorum, Yaklaşma.
Yapma Mehmet.
Gidiyorum ben. Allah'a emanet.
Arkamı dönmeden.
Atıyorum ki bir tane daha bomba atıyorum.
Buyurun.
<laughs> Kar 98 ver.
Ateş edin onlara. Ateş edin onlara.
Beri bak beri beri.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Temiz.
Adam var.
Abi.
Selamünaleyküm. Nasılsınız? Nasılsınız beyler?
Sabit dur abi.
Evet sabit durdum.
Sen nasılsın?
Sağ olun. Evet şu an uçuyorum. Evet şu an.
Kaç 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 kaç. Oyunda değişik şeyler oluyor. Kaç. Kaç aslanım, kaç kaç.
Anlayabiliriz. Ne oluyor lan orada? Biraz sonra küçük akülü bir araba çıkacak oradan.
Başlandı. Bunda değil, şunda. Onda bunda şu Allah, tam şarkı söylüyordum kanka. Manyak çocuk.
Yes, it's me.
Wow.
Ne sandın ya?
Make any. Look, look, I am cheating.
You are cheating?
You like it?
No, no bro.
Yeah. Yeah.
A few moments later.
Sonra da yatsın lan aşağı. Hadi bakayım. <laughs> Hadi lan Arabik. Yallah lobi Arabik. Hadi bakayım. Uçakta bana artistlik yaparsınız ha.
Hop solumda. Ben bunu bir vurdum. Tamam. Nice.
Mükmemmel.
Bitiriyorum direkt.
İşte bu.
Ne oluyor lan? Adam
Deli manyak.
Alfa pusu.
Deli manyak.
Vuruyorsun.
Evet Yaşar. Hazır abi kaçıyor.
Ahmet kaçma. Bana para ver gibi geliyor.
Gel buraya.
Bana para ver. Bana para Nereden geleceğini şey yapamadı, ayıkamadı.
Evet Yaşar.
Lan nereye kaçtı? Lan? PUBG değil de saklambaç mı oynuyoruz? Ne bu? Alo? Aa.
Aha tamam. Şimdi oldu. 0-2 1 bölü 1 diyor. Nasıl oluyor lan bu iş? Bir dakika, bunu atarsam yerde. Ha tamam. Geri salak olduğumu söylemiştim size. Hızlıca o zaman.
Yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Aa, evet. Ama birine Emre, ben sana demedim mi arkadaşlarına gir diye? Bunu oyundan önce konuşmuştuk. Aha.
Çok üzgünüm.
Bay bay.
Çok üzgünüm.
Bay bay.
Lan senin eğimine tüküreyim. Veli.
Bir like atmayı unutmayın. Hadi bir de abone olun hazır like elinizdeymişken. Bu arada bildirimlerle ilgili bir sıkıntılar var. O bildirimleri de açmanız önemli. Yani bu videoları kaçırmak istemezsiniz. Sıradaki efsanemiz bu
Ben o adamın sadece kafasını göreceğim. Benim tutturmam daha zor. O yüzden buradan böyle piklemiyorum. O benim tüm vücudumu görüyor. Ben sadece kafasını görebileceğim. Başını göreceğim yani anlayacağınız.
Bir çık.
Lan. Vallahi korktum. Allah beni yaksın korktum. İn mi girdi cin mi girdi şerefsizin içine ben anlamadım ya.
Adam yanınızda mı?
Aynen. Burada.
Kimsiniz lan?
Oldu.
Harbi. Lan yazık lan.
Kör olan arkadaşlar bir like tuşuna bassın bakayım.
Jingle bell. Gir abi gir.
Bak duyuyorsunuz mu? Üçerli üçerli sıkıyorum.
Kanka alsın.
Yazık kafana çocuğum, niye pikliyorsun?
Ha, ben bakmıyorum oraya.
Yazık kafana.
Sıkıyorsun sıkıyorsun. Sık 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 sık.
Dur abi, götümüzde motor yok.
Almak da yani 7'yi almak bile zorladı ya. Çünkü adam bulamıyorsun. Evet. Herhalde benim yapabileceğim hareketlerden bir tanesi. İmza hareketlerimden bir tanesi.
Ben gidiyorum.
Ersin bir baygın kankam.
O da öldü, tamam öldüler.
Helal.
Süpersin sen ya. Sen harika bir detaysın ya.
Şimdi bir atasözcüğü vardır. Bir flare guncığın varsa atayaksın. Korkmayacaksın. Hiç sıkıntı yok. Kaçamıyorum.
Araplar arabayı yolda bırakan takım arkadaşlarına sövüyor. HD izle.
Nope. Öldü.
Helal. Helal kardeşim.
Eyvallah.
Adam. Aa.
Bot.
Bot.
Ersin Yekin.
Ateş! Bas! Ateş edin! Ah sonunda bir mermi. Helal burada ateş! Patlat patlat arabayı patlat. Araba patlatın baba. Helal be! Helal be! Ne yaptınız öyle adamlara ya?
2, 3. Tamam. Ya bunu yapmamız lazım ama. 1, 2, 3. Bak 1, 2, 3. Bebeğimsin benim ya. Yani şu an buraya Alihan'ı Intro'da gösterdiyse böyle beğeniyle bam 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 diye çöksün bu sayışa ya. 300 bin like gelsin oğlum videoya. Vallahi yeter. Mükemmel bir oyundu. İyi.
Lokma! Ver oğlum müziği!
Koymadın cidden beni oy. Koymadın cidden beni.
Sus lan! Sanki boş akbil basıyor çıkart.
Hadi ya.
Kanka ön tarafa vurdurursan öyle.
Gel abi gel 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 kır abi kır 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 kır. Sağ yap abi sağ yap sağ.
Hakkını vermek lazım.
İnden aşağı Richie Rich. Çıkmış malikanenin tepesine artistlik yapıyor. Şunu bir tut. <laughs> Son derece teknik bir bomba ve sahnede LeBron James.